Merhaba, ben Doktor Ziya Bozkurt, kulak burun boğaz uzmanıyım. Bugün size sağlık nefes alma ve sağlık nefes alma içinde burnumuzun fonksiyonu, bununla ilgili sorunlar ve çözümlerinden bahsedeceğim. Sağlık nefes alma insanın en önemli e, gereksinimlerinden bir tanesi ve burnumuz burada çok önemli bir yer tutuyor. Burnumuz içindeki yapılar sağlık nefes almamız için çok önemli yapılar ve buradaki problemlerde nefes almamızla ilgili problemleri ve bunların günlük hayatımızdaki birtakım takım sorunlara yol açabileceğini bilmemiz lazım. Bu problemleri temelde iki bölümde inceleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi burnun orta hattında kemik kıkırdak yapıda oluşan septum dediğimiz yapının bozuklukları. Diğer tarafta ise burun etleri dediğimiz burnun iki tarafında bulunan konka yapılarının problemleri. Buralarda kişilerde oluşan problemler hastanın sağlıklı nefes almasını ve günlük hayatını çok anlamlı ölçüde etkiliyorlar. Eğer bir kişide kemikte bir eğrilik varsa ve bu pasajlarda nefes alma ile ilgili sıkıntılar yaratıyorsa bu takdirde mutlaka bunların ameliyatla düzeltilmesi gerekiyor. Eğer bu eğrilikler burnun dış görüntüsünde de sıkıntı yaratabiliyorsa ve estetik anlamda problem yaratıyorsa bunların da aynı seansta düzeltilmesi mümkün olmakta. Eğer burun etiyle ilgili problem yaşayan hastalarımız varsa onlarda da sorunun kaynağına göre zaman zaman ilaç tedavileri Zaman zaman ise küçültme ameliyatları yaparak bu sorunları biz düzeltebiliyoruz. Eğer sağlıklı nefes almadığını düşünen veya gece uykuları ile ilgili problem yaşadığı için sosyal hayatında veya iş hayatında problem yaşayan hastalar varsa bunları mutlaka biz kulak burun boğaz doktorlarına başvurmasını öneriyoruz. Bu hastalarımız bize başvururlarsa sorunun kaynağına göre hem düzeltme ameliyatları hem de gerekirse estetik ameliyatlarla beraber birleştirerek yaptığımız operasyonlarda bu sorunları düzeltebiliriz. Sizleri eğer herhangi bir şekilde nefes alma ile ilgili problem yaşıyorsanız veya gece uykularınızdaki problemlerden dolayı günlük ve sosyal hayatınızda problemler yaşıyorsanız mutlaka bir kulak burun boğaz doktoruna gitmeyi öneriyorum. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.